Çocuklar başlayalım mı? Hazır mı?
Başla.
Başlayalım hocam, olur.
Peki E'yi vermiş miydim ben herhangi bir arkadaşım?
Ben
Yok hocam, galiba vermemiştiniz.
ben de hatırlamıyorum.
Hocam sesim geliyor mu?
Geliyor.
Hocam E bendeydi. Verdiniz bana ver.
Hocam yapayım mı E'yi?
Emin sen misin? Konuş.
Evet hocam.
Neredeydin demin, ne oldu? Seste problem.
Ses gelmiyor herhalde hocam.
Maalesef gelmiyordu. Dur şimdi E'yi ver.
Hocam E'yi bana vermiştiniz.
Tamam, E'yi senle yapacağız. Ondan sonra Emin sana da söz hakkı vereceğim. Tamam mı? Şimdi devam edelim Yaren Çam'la.
Hocam büyükten küçüğe doğru sıralıyorduk.
Evet.
yedi bölü on iki, dört bölü altı, üç bölü dört diyor. Bunları on ikide eşitlemeyi düşündüm.
on ikide eşitlemeyi düşündük. Tamam. Uygundur.
dört bölü altıyı iki ile çarpıyorum. Yani iki ile genişletiyorum.
Çok güzel.
sekiz bölü on iki.
Şöyle yapalım. Burası sekiz, burası da on iki oluyor dedin. Evet.
üç bölü dördü de üç ile genişletmeyi düşündüm.
Ne oldu?
dokuz bölü on iki oldu.
Tamam. Kuralımızı söyle bakalım. Paydaları eşitlemiş oldun.
Paydalar eşit olduğunda paylardan büyük olan büyük, küçük olan küçüktür.
Evet. Sıralayalım.
dokuz bölü on iki büyüktür sekiz bölü on ikiden, o da büyüktür yedi bölü on ikiden.
Şimdi çocuklar bir şey söyleyeceğim. Ee, bizden sıralamamızı istediği rasyonel sayılar bunlar değil bu arada. Yani bu bir test so- e, sorusu olarak karşımıza çıksa şıklarda bunlar olmayacak. Şıklarda orijinal halleri olacak. Tamam mı? İlk halleri. Şimdi ilk hallerini yeniden sıralayacağız. Yaren.
üç bölü dört büyüktür dört bölü altıdan.
Evet.
dört bölü altı da büyüktür yedi bölü on ikiden.
Tamam, teşekkür ederim. F'yi vermiş miydik?
Hocam en son bendim. Benden sonra vermediniz.
O zaman Emin'le devam edelim. Emin.
Hocam sesim geliyor mu?
Emine söylemiştiniz galiba.
Gayet iyi geliyor.
Hocam payları eşitleyeceğiz.
Tamam. Kaçta eşitlenir paylar? En küçük olan ortak katları kaçtır bu sayıların?
on sekiz.
on sekiz yapmak için altı bölü yediyi neyle genişletelim?
üç hocam.
üçü neyle genişletelim? üç bölü dördü.
altı.
dokuz bölü onu
iki.
iki ile. Çocuklar altlarına yazayım, çok iç içe girmesin, tamam mı? Hadi söyle bakalım.
on sekiz bölü yirmi bir ediyor hocam.
on sekiz bölü yirmi bir. Evet.
on sekiz bölü yirmi dört.
on sekiz bölü yirmi dört.
on sekiz bölü on.
on sekiz bölü on. Hemen kuralımızı söyledikten sonra sıralama yapabiliriz.
Payları eşit olunca büyük olan küçük oluyordu hocam.
Neyi büyük olan küçük oluyordu?
Paydası.
Ha. Payları eşit olanlarda paydası büyük olan daha küçük, küçük olan ise daha büyük oluyordu. Şimdi biz büyükten küçüğe sıralayacağımıza göre bunları bir sıralayalım önce.
Hocam dokuz bölü onu iki ile genişletiyorduk ya.
On...
Siz paydaya yirmi, on yazmışsınız.
Tamam. Oldu mu şimdi? Düzeldi mi çocuklar?
Hocam orijinal halini mi söyleyeyim?
Önce e, genişletilmiş hallerini bir sıralayalım. Sonra orijinal hallerine döneriz.
En, en büyüğü on sekiz bölü yirmi
on sekiz bölü yirmi.
büyüktür on sekiz bölü yirmi bir büyüktür on sekiz bölü yirmi dört.
Şimdi bu sadece bize yol gösteriyor. Asıl sıralama şimdi geliyor.
Söyleyeyim mi hocam onu da?
Şöyle.
dokuz bölü on, altı bölü yedi, üç bölü dört.
altı bölü yedi,
üç bölü dört.
üç bölü dört. Teşekkür ederim. Gayet iyiyiz. Evet, devam ediyorum. Şura Nur.
Ben payları eşitledim.
Bir saniye.
Payları
H'yi de H'yi de Suat yapacak, tamam mı? Ardından.
Devam.
Payları eşitledim. Payları on iki ile eşitledim. Ee, üç bölü beşi dört ile genişlettim. on iki bölü yirmi. bir bölü ikiyi de on iki ile genişlettim. on iki bölü yirmi dört. dört bölü dokuzu da üç ile genişlettim. on iki bölü yirmi yedi.
Bir daha söyle. üç bölü beş ne oldu? on iki bölü yirmi.
on iki bölü yirmi.
Bu ne oldu?
on iki bölü yirmi dört.
on iki bölü yirmi dört. Bu ne oldu?
on iki bölü yirmi yedi.
yirmi yedi. Evet, kuralımızı söyle.
Payları eşit, payları eşit olunca paydası küçük olan en büyük oluyordu. O yüzden üç bölü beş büyüktür bir bölü ikiden, bir bölü iki büyüktür dört bölü dokuzdan.
Arkadaşımız direkt orijinal hallerini sıraladı. Biz de öyle yapalım, uzatmayalım. üç bölü beş. Bakın en büyüğü bu. Dolayısıyla bu dedi arkadaşımız. Sonra bu. Öyle değil mi Şura Nur?
Evet.
Dolayısıyla bir bölü ikidir. En küçüğümüz de on iki bölü yirmi yedidir. Dolayısıyla dört bölü dokuzdur. Teşekkür ederiz. Suat buyur canım.
Sadeleştireceğiz. Ee, birincisi zaten en sade hali. İkincisi yediye böleceğiz. İkisini de bir, eksi bir bölü dört.
Evet.
Üçüncüsünü de ik- ikisini de beşe böleceğiz. Eksi bir bölü dört.
Bir saniye. Birinciyi yedi ile sadeleştirdi arkadaşımız. İkinciyi de beş ile sadeleştirdi. Bu ne oldu?
Eksi bir bölü dört.
Bu da eksi bir bölü dört oldu. Zaten ilk kesrimiz, ilk rasyonel sayımız da eksi bir bölü dörttü.
Bu yüzden hepsi eşittir. Eksi bir bölü dört eşittir. Eksi yedi, eksi yedi bölü yirmi sekiz eşittir. Eksi beş, eksi beş bölü yirmi.
Eksi yedi bölü yirmi sekiz eşittir eksi beş bölü yirmi. Teşekkür ederim Suat. Bir saniye çocuklar. Sesi bir kapatmam lazım.
Arkadaşlar geliyor mu sesim şu anda?
Evet hocam geliyor.
Geliyor hocam.
Tamam, beklettim.
Evet hocam.
Bakmayın. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Bu sayfayı bitirdik herhalde. Evet, aşağıda verilen rasyonel sayıları büyükten küçüğe sıralayınız diyor. Yine burada bir bakalım. Benzer sorular mı arkadaşlar? Fark,
Evet hocam.
Evet.
farklılık var mı?
Yok farklılık.
Farklılık yok. Burayı geçiyorum. kırk sekizi geçiyorum. Ee, A'sını B'sini geçtim. C'ye bakıyorum. Tam sayılar. Çocuklar tam sayıları sıralamak en kolayı. Tamı büyük olan daha büyük. Ee, negatif olanları da önce pozitif gibi sıralıyoruz biliyorsunuz. Ondan sonra ne yapıyoruz? Ee, tersine çeviriyoruz. Şimdi şurada E'de bir farklılık var. E'ye bir bakınız. E'de üç virgül beş ondalık gösterim verilmiş. Bunu ne yaparız arkadaşlar? Önce rasyonele çeviririz. İsterseniz bu soruyu bir yapalım beraberce.
Hocam üçten önde beş olmuyor mu?
Evet. Bunu e, tam sayılı kesir olarak o şekilde yazabiliriz. Yasin'in dediği gibi üç tam onda beş diye düşünebiliriz. Şunu da tam sayılı kesre dönüştürelim isterseniz arkadaşlar. Bu ne olur?
bir bö- üçten bir bölü yedi.
yirmi iki üç tam bir bölü yedi. Bu üç tam bir bölü iki. Şunun da beş bölü onunu sadeleştirirseniz ne olur arkadaşlar?
üç tam. Her ikisini beşe bölün.
bir bölü iki.
bir bölü iki. Şimdi çocuklar bunların tam kısımları aynı olduğu için tamı büyük olan daha büyüktür şeyinden faydalanamadık. Tamları aynı. Tamlarını görmeyeceğiz. Bunlar görmezden gelelim. Hepsinin tamı aynı. Kesir kısımlarına bakacağız. Burada üç tam bir bölü iki var. Burada da üç tam bir bölü iki vardı. Bunun da bir bölü ikisi var. Bu da bir bölü yedi. bir bölü iki mi büyüktür? bir bölü yedi mi çocuklar?
bir bölü iki.
bir bölü iki.
bir bölü iki büyüktür hocam.
bir bölü iki büyüktür. O zaman şu ikisi eşit. Şu ikisi eşit. Şöyle yapayım isterseniz. Bu ikisi eşit çıkıyor. Onlar da bundan büyük çıkıyor. Dolayısıyla üç tam bir bölü iki eşittir üç virgül beş. Bunlar da büyüktür yirmi iki bölü yediden. Anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Tamam. Bu atladığımız soruları siz yapacaksınız daha sonra. Farklı olanlara bakalım istiyorum. Mesela burada F'yi yine yapabilirsiniz. Orada F'nin paylarını eşitlersiniz. Oradan devam edersiniz. G'ye bakalım. G'de sıfır on iki, sıfır on iki devirli ondalık gösterimi, yine sıfır on iki devirli ondalık gösterimi var. Yalnız bakın B ile C birbirinden farklı çocuklar. Burada sadece B'de sadece ikinin üstünde şapka var. C'de ise on ikinin üzerinde şapka var. Şimdi burada ilk etapta hepsi virgülden sonra ikişer basamak olduğunda eşit gibi duruyor. Doğru mu arkadaşlar? Eşit gibi duruyor. Ama bunlar eşit değil. Bunları ne yapacağız biz çocuklar? En az birer basamak daha ekleyerek bunların e, karşılaştırmasını yapacağız. Şimdi A'ya bir basamak daha eklersem kaç eklemem gerekiyor?
Sıfır.
A'ya?
sıfır.
Sıfır eklemem lazım.
bir,
Bu çünkü normal bir ondalık gösterim. Sayının sonuna istediğim kadar sıfır ekleyebiliyordum. Peki B'ye bir basamak daha eklersem kaç eklemem gerekiyor çocuklar?
İki. İki.
iki.
iki.
Çünkü bu sonsuza kadar iki, iki diye devam edecek.
iki.
C'ye bir basamak daha eklersem kaç eklemem gerekiyor?
On iki.
on iki.
Bir basamak ekleyeceğim. bir.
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 bir. Eğer iki basamak ekleseydim on iki olacaktı. Bakın bu on iki on iki diye tekrar edip giden bir sayı. Ama ben kaç basamak eklemek istiyorum şu anda? Bir basamak eklemem gerekiyorum. Dolayısıyla on ikinin önce nesini ekleyeceğim? Birini ekleyeceğim. Bakın şu anda artık sayılarımı rahatlıkla kıyaslama noktasına geldim çocuklar. En büyüğümüz hangisi burada arkadaşlar?
B.
D.
B. Bakın B en büyük sıfır virgül yüz yirmi iki oldu.
B.
C sıfır virgül yüz yirmi bir oldu. A da sıfır virgül yüz yirmi oldu. Dolayısıyla e, en büyüğümüz B. Sonra arkadaşlar C.
C.
B.
Sonra da anlamayan arkadaşım var mı bunu?
A.
Yoksa H'yi de bir arkadaşımızla beraber yapmak istiyorum.
Hocam deminki soru biraz şaşırtmacaydı değil mi?
Hangisi?
G hocam. Şimdi çözdüğümüz.
Sıfır mı? Hangi sıfır? Şaşırtmaca olan neresiydi? Anlamadım ya.
Hocam Leyla Hocam Leyla ben anlamadım yazmış G'yi.
G hocam G.
Leyla ders takibinden şeyden kaydından bir daha izlersin bunu, tamam mı canım? Şimdi H'ye geçelim arkadaşlar. H'yi Hasan'la yapmak istiyorum.
Tamam hocam. Hocam A'ya eşittir sıfır virgül altı devirli ondalık gösterimini yazmış. Ee, hocam hocam şey onun yerine bir tane daha sayı koyabiliriz. altı.
Evet, bir altı koyarsak iki basamağı tamamlamış olduk. B de virgülden sonra iki basamaklı. A'yı da iki basamak haline getirdik. C'yi de iki basamak haline getirelim.
Hocam bir tane sıfır koyacağız.
Sıfır koyacağız. Tamam.
Hocam sıralaması da C büyüktür A'dan.
Evet.
A büyüktür B'den.
Teşekkür ederim. I'yı yapalım. Ee, çocuklar I'yı nasıl yapabiliriz? Şuradaki rasyonel gösterimi ondalık hale dönüştürebiliriz. dörtte bir
sıfır yirmi beş.
sıfır yirmi beş yapar. Bunu farklı yöntemlerle bulabilirsiniz. Şu sıfır üç olanı devirli ondalık gösterim yanına bir basamak daha koyalım. sıfır otuz üç olsun. sıfır yirmi beş, sıfır otuz iki ve sıfır otuz üçümüz var. En büyüğümüz hangisi çocuklar?
A,
A.
A büyüktür
C,
B'den.
C'den, C de büyüktür
B.
B'den hocam.
B'den diye sıralayabiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapalım? İ'ye bakalım. İ'ye. Çocuklar yine i'de bunları ondalık olarak gösterebiliriz ilk etapta.
Hocam eşittirden sonra bir eksi var, o ne?
Rasyonel sayının işareti. Eksi dört bölü beş.
Ha, unuttum hocam.
Şimdi bunu ondalık gösterirsek arkadaşlar iki ile genişletiriz. Ne olur? Eksi sekiz bölü on. Onu da ondalık yazarsanız eksi sıfır tam onda sekiz. Doğru mudur?
Evet.
Doğru.
Doğrudur. Peki bu zaten eksi sıfır virgül sekiz ama şapkalı. Bir de buna bakalım. Bunu da arkadaşlar ne ile genişletiriz? yirmi beş ile genişletiriz. Eksi yüzde yetmiş beş
yetmiş beş.
yetmiş beş.
yapar. Bu da ne yapar?
sıfır sıfır yetmiş beş.
Eksi sıfır virgül
Eksi sıfır tam yüzde yetmiş beş. Şimdi kıyaslamaya gidebilmek için virgülden sonra eşit sayıda basamak olmasını sağlamalıyız. Dolayısıyla biz bunlara basamak ekleyelim. B'ye ne eklemem gerekiyor?
sekiz.
B'ye şapkalı olduğu için sekiz eklemeliyim.
sekiz.
A'ya ne eklemeliyim?
sıfır.
Sıfır.
sıfır. Çünkü bu normal bir ondalık gösterim. Bakıyorum A sayısı sıfır virgül seksen oldu ama eksi. B sayısı eksi sıfır virgül seksen sekiz oldu. C sayısı da eksi sıfır virgül yetmiş beş oldu. Eğer bunlar pozitif olsalardı diyerek bir sıralama yapalım. Pozitif olsalardı eksilerini görmediğimiz takdirde en büyük hangisi olurdu çocuklar?
B.
B.
En büyük B olurdu. Sonra ne olurdu?
A.
A.
A olurdu. Sonra da C olurdu.
C.
Negatif oldukları için negatif oldukları için bu sıralamayı tersine döndürmemiz lazım. Dolayısıyla en küçük dediğimiz deminki C en büyük olacak. A ortancıydı, yine ortancı olarak kalacak. En büyük dediğimiz B sayısı da en küçük olarak karşımıza çıkmış olacak. Demek ki doğru sıralamamız çocuklar en son yazdığımız sıralama.
Ne oldu? Silindi mi hepsi çocuklar?
Evet hocam.
Tamam, neyse, herhalde anlaşıldı. Ee, anlamayan arkadaşlarım kayıttan tekrar baksın. En son sıralamamız da o şekilde oldu. Sıfırdan ve birbirinden farklı A, B ve C rakamları için diyor. Devirli ondalık sayıları veriliyor. L büyüktür K'den, K büyüktür M'den olduğuna göre A, B ve C sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız diyor. Evet, şimdi sorumuzu bir inceleyelim çocuklar. Sıfırdan ve birbirinden farklı A, B, C rakamları varmış. Bu A, B, C rakamların hiçbiri sıfırda değilmiş, hiçbiri birbirine eşit de değilmiş. Şöyle bir sıralama vermiş. L en büyükmüş çocuklar. Şu en büyük. En büyük olan buymuş. Sonra K'den, o da bundan. En küçüğü de buymuş. Olduğuna göre A, B ve C sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız diyor. Bir düşünün bakalım nasıl yapabiliriz. Sonra da parmak kaldırabilirsiniz nasıl yapacağımıza dair. Önce şu parmakları bir indirin. Var olan parmaklar bir insin. Yasin, Yaren, tamam. Parmaklar indi. Yapmak isteyenler parmak kaldırabilir. Fikrini belirtmek isteyenler parmak kaldırabilir. Yaren ve Hasan fikir bildirmek istiyor. Başka arkadaşlarım bir şey düşünemedi mi? Yaren, bir senin fikrini alalım.
Hocam ben şöyle düşündüm. Altı okumadım. E, K büyük olacak.
Neyi okumadın?
Alttaki koyu yazılı yeri okumadım hocam. K büyük olacak dedim. Çünkü hani mesela A B C bir iki üç desek ona, altıda A B C bir iki üç de şey işte o tekrar eder ama hocam anlatamadım ya. Ben anlamadım vallahi ya.
Eh, e, soruyu anlamadın. Şimdi çocuklar bakın burada sayıları sıralamış. En büyük L'ymiş. L sayısı bu. Sonra K geliyormuş. Şimdi e, ilk etapta baktığınızda virgülden sonra kaçar basamağımız var şu anda? Hepsinde de üç basamağımız var. Hepsinde de A, B, C var. Doğru mu arkadaşlar? Şu haliyle baktığımızda sayılar eşit gibi duruyor. Ama biz bunları e, birer basamak daha ilerlettiğimiz zaman daha farklı bir durumla karşılaşacağız. Bakın e, K'ye bir basamak daha eklersem ne eklemem gerekiyor?
A.
A eklemem lazım. Çünkü bu A, B, C, A, B, C, A, B, C diye tekrar edip gidiyor. Bakın A, B, C, A, B, C, A, B, C diye gidecek. Böyle devam edecek. Bu nasıl devam edecek çocuklar?
Hocam ben böyle
Bu da B, C, B, C, B, C, B, C diye devam edip gidecek. Bu nasıl gidecek? C, C, C,
C.
C, C.
C, C, C diye devam edip gidecek. Şimdi biz bunlara arkadaşlar bu kadar sayı eklemek yerine ikişer tane ekleyelim bakalım. İkişer tane. Şöyle olsun. Burası da böyle olsun. Burası da böyle olsun. Şimdi diyor ki arkadaşlar en büyüğü L. L büyükmüş. Şimdi L nasıl büyük oluyor? Bak zaten şu A, B, C, A, B, C, A, B, C kısımları aynı. L'yi öne geçiren rakam hangisi oluyor burada?
B hocam.
Şimdi biz sırayla bakmıyor muyuz çocuklar? Önce A'lara baktık, eşit. Sonra B'lere baktık, eşit. Sonra C'lere baktık, eşit. Sonra sıradaki rakamlara bakmam lazım değil mi? Burada L en büyükmüş. L en büyük olduğu için öne geçiren rakamımız, şöyle rengi değiştireyim. Şu basamakta B. Demek ki en büyük burada neymiş arkadaşlar? B'ymiş. Şimdi
Hocam K'de de ikinci geldiği için ikinci sıraya konuyor.
B'de de K sayısında ikinci sıraya geldiği için büyük oluyor. Peki o zaman diğerlerini nasıl tespit edeceğiz? Hadi birer basamak daha koyalım. A, B, C idi. Burası B, C, B, C diye devam edecek. Bu da C, C diye devam edecek. Öyle değil mi? Peki burada da ikinci sırada B olduğu için e, K öne geliyor dedik. Peki M'nin sonuncu olduğunu nasıl gösterebiliriz arkadaşlar? B, C, B. Şimdi bunda da üçüncü sırada C var. Bunda da C var. Biraz daha ilerletecek olursak buna bir A. Buna ne gelmesi lazım? C.
C.
Buna ne gelmesi lazım?
C.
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 Şimdi K sayısı M sayısından büyükmüş. K sayısı M sayısından büyükse şuralara baktığımız zaman demek ki A sayısı da C sayısından büyük olması gerekiyor. O zaman geliyoruz. A, A da büyüktür C'den diye sıralama yapmış oluyoruz arkadaşlar.
A.
Evet, bakalım durumlarımıza. Sırada test mi var arkadaşlar? Test değil burası. Burası ödevimiz olsun. Testimiz ödevimiz olsun. Toplama çıkarmaya kadar kısımları bitirelim arkadaşlar. Ben yine WhatsApp grubundan yazarım.
Hocam ben korkmam.
Hocam son bir dakika kaldı.
Hocam ben korkmamdan verecek misiniz?
Vereceğim. Son bir dakika yok. Son sekiz dakika var da e, dolması gerekmiyor. Bitirebiliriz. Çocuklar bana sormak istediğiniz bir şey var mı? Sıralamayla alakalı.
Benim yok hocam.
Olan arkadaşlar varsa şimdi sorabilir canlı.
Benim de yok hocam.
Bende de yok hocam.
O zaman kendinize iyi bakın çocuklar. Görüşürüz. Ailelerinize selamlar. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Hocam, ödev yarına kadar mı?
Ödev yarın akşama kadar.
Hayırlı akşamlar hocam.
Hocam yarın ders olacak mı?
Büyük ihtimalle olacak ama duyuruyoruz zaten. Tamam mı? Kesin
Hocam iki buçuktan sonra olsa olur mu? Ben sabah işim var da.
iki buçuktan önce olmaz zaten.
Tamam hocam.
Olursa akşam üzeri veya akşam olur. Onu da öncesinden duyururum. Kendinize iyi bakın çocuklar. Görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Hayırlı akşamlar hocam.
Size de.
Görüşürüz hocam.